Evet arkadaşlar, aşağıda gelin alma olduğu için arkadan şarkı sesleri gelebilir. Ama insanların mutlu gününde tabii ki de onlarla beraber coşuyoruz. Neyse, evet. Gördüğünüz gibi şu an mutfağımızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün aslında çok şey yapacağız. Öncelikle bu e, ocağın, ocak taşlarının üstündeki bu demirlerin, ondan sonra efendime söyleyeyim bu düğmelerin değişebildiğini biliyor muydunuz? Ben durur muyum? Tabii ki buraları yenileyeceğim. Bunları değiştireceğim. İnternetten kendi ocağıma uyumlu e, ocak taşları aldım ve düğmeler aldım. Değiştireceğim. Ondan sonra bu çekmecem bir dağınık benim. Bayağı bir dağınık hatta. E, biliyorsunuz ki buraya yeni taşındık. Düzenimizi yeni yeni kuruyoruz. O yüzden buraya uygun bir kaşıklık almıştım. Onları yerleştirmeyi düşünüyorum. Bir de sizlerle yine şöyle bir benim e, kahve köşem var, yani kahve bardaklarımın durduğu köşe. Buraya da bir organizer koyup buraya daha düzenli hale getirmeyi düşünüyorum. Bir de belki sizlerle buradaki dolaplarımızı düzenleriz. Onu bilmiyorum, yani zamanımız yeterse. Bu arada Burcu neden bu kadar süslüsün derseniz dışarı çıkacağım. O yüzden yani şu an evde böyle değilim tabii ki de arkadaşlar. Dışarı çıkacağım bunu çektikten sonra. O yüzden böyle takıp takıştırdım, sürüp sürüştürdüm. <laughs> Neyse, hazırsanız hadi bakalım ocağımızı yenilemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi paketimizi açıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi cam ocak ızgara takımı şeklinde alıyorsunuz böyle ankastre ocağınız varsa. Ve uyumlu olması önemli. Bu arada gerçekten aldığım yer beni aradı, ocağımın resmini istedi. Ona uygun gönderdi. Şimdi olursa hatta orayı da koyacağım size, aşağı etiketlerim. Linkini koyarım yani. Memnun kalırsam tabii ki de. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi eski ocağımızı, yani ocağımızın üstündeki taşları ve metalleri söküyoruz. Şöyle alıyorum yani bir poşete koyuyorum. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, düğmeleri de söktük bu arada. Şimdi hemen bunları da sökeceğiz ve işlemlere başlayacağız. Evet, ocağı böyle söküyoruz. Evet arkadaşlar, bu ocakların yan taraflarında silikon oluyormuş. Bu silikonları çıkarmak için ya ısı tabancası ya da fön makinesi gerekiyor. Şimdi ben fön makinesini tutarak buradaki silikonları sökmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, fön makinesi ve şöyle maket bıçağıyla kese kese çıkarttık. Gerçekten zor bir işlem bu arada. Dikkat et aşkım, elin yanmasın. Ve buralar temizlenecek. Evet, bunu böyle ısısız çıkartabiliyoruz sanırım. Maket bıçağı gerçekten iş görüyor. Aşkım elini çek oradan. Heh. Evet. Süper. Evet arkadaşlar, moraller biraz bozuldu. Çünkü bizim buraya silikon almamız gerekiyormuş. Şimdi satıcıyla iletişime geçtik. Ve e, bizim şey modele yani silikon gerekiyormuş. O yüzden e, eşim silikon alacak. Ondan sonra burayı yapacağız. Ama merak etmeyin, onu da bu videoya ekleyeceğim. Şimdi ısıya dayanıklı silikonumuzu çekiyoruz. Bunun rengi kırmızıymış bu arada. İnşallah belli olmaz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Onları silelim, olmadı. Ya da kuruyunca şey olur mu acaba? Daha mı kolay olur? Değil mi? Kuruyunca sanki daha mı kolay çıkar?
Yani kuruyunca daha mı kolay çıkar? Güzel soru, bilmiyorum. Ama sıvıyken almak daha kolay bence her türlü.
Arkadaşlar üstüne şu ağırlığı koyduk. Böyle ıslakken şöyle ıslak mendille siliyorum bu arada. Şöyle bakalım. İnşallah zortlamayız. <laughs> Yani gerçekten kırmızı ne alaka kardeş ya? Sana orada rengini sormadılar mı aşkım?
Ya rengini sormazlar. Adamlar ısıya dayanıklıyı bunu verdiler de olmadı, ben siyahını alırım ya.
Yok ya.
Çok belli olmayacaksa.
Tamam olursa yani
Yani çıkabiliyorsa olur. Çıkmazsa dediğin gibi.
şöyle tırnağımı sokarak yapıyorum bakalım. Belli olmaz bence ya. Şöyle yanlar zaten şey olur, zamanla iyice çıkarırız oraları. Tamam, çıktı yani, sıkıntı yok.
Hadi bakalım, inşallah olacak.
Evet, şöyle iki tanesini yaptık. Üzerine de böyle çekiç koyduk ağırlık olsun diye. Bol bol sürdük bu arada. Az sürünce yapışmıyor arkadaşlar, bilginize. Şöyle sürüp kenarlarını sildik. Şu an bekliyoruz kurumasını. Şu diğerlerini de yapacağız. Onlara da bir ağırlık bulmaya gitti Sercan. Evet, silikonlarımızı sıktık. Yeni ocaklarımızı koyduk. Şöyle dedik ki bir yarım saat bekleyelim, en azından iyice otursunlar yerlerine, silikon falan kurusun. Şöyle bir yarım saat falan bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, silikonlarımız çok güzel bir şekilde kurumuş. Şimdi taşlarımızı koyduk. Ocak taşlarımızı da koyduk. Buraları hani biraz daha kuruduktan sonra ben müdahale edeceğim buraları. Şu an bilerek etmiyorum. Yine de korkuyorum. Sabaha kadar iyice kurusunlar. Şimdi yerleştiriyoruz şöyle. Güzelce. Görüyorsunuz gerçekten yani yepyeni oldu. Siz de böyle çözüm bulabilirsiniz ocağınıza. Eskimiş ocaklarınız varsa, özellikle atıyorum kiracıysanız ve eski kiracının kullanımına bağlı deformeler varsa bu şekilde siz de ocağınızı yenileyebilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Gerçekten yepyeni oldu. Evet, son halde böyle oldu. Düğmelerimizi de taktık. Ocağımızı böyle değiştirdik. Görüyorsunuz parıl parıl parlıyor. Gerçekten yeni ocak almak yerine düğmeleri ve bu böyle ocak taşlarını değiştirmek çok daha mantıklı. Biz çok beğendik. Şimdi dediğim gibi isterseniz biz kaşıklıkları düzenlemeye geçelim. Şöyle şu kaostan bir kurtulalım. Hemen buraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kepçeliğim, bu da kaşıklığım. Şimdi bu şekilde bunları bakalım. Şuraları boşaltıp bunları koyacağız. Ama öncesinde bir sileyim ben bunları hemen. Evet, şimdi ürünlerimizi buraya çıkaracağız. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Allah'ım. Neler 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 almışım, doldurmuşum buraları ben. Öyle yorumlar gelecek. Kardeşim aldım ya, var mı? Aldım ya. Allah Allah. Baba sakın yorum yapma. Yeter, bıktım. <laughs> Bana yazacak neler almışsın, neler doldurmuşsun eve. Aldım ya, aldım kardeşim. Seviyorum bu hayatı. Aldım ya, Allah Allah. Neyse hadi ben buraları boşaltayım da geliyorum. Evet, şimdi bu bitkisel temizleyicimle, glintimle buraları temizliyorum hemen. Evet, şimdi ilk önce şöyle kaşıklarımızı koyuyoruz. Bu arada ben sonrasında bunlara bir çeki düzen vereceğim. Şimdi videoyu aldığımız için çok uğraşmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemediğim için şöyle kaşıklarımızı koyalım. Bu arada burada iki çeşit çatal ve kaşık var. Yine onlar birbirine geçmiş durumda. Onlara da bir şekil vereceğiz.
Şu şekilde koydum tatlı kaşıklarımı. Bu arada Karaca'dan aldıklarımı da böyle koydum. Hemen tatlı çatallarımın yanına koydum. Yani yer vardı, oraya koydum. Şimdi buraya çay kaşıklarımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, bu dolapların içi de bayağı dağınıktı. Şimdi ben buraları düzenliyorum. Kendime göre düzenliyorum. Size göre çok düzenli olmayabilir. Ee, şimdi düzenleyeceğim. Ondan sonra buradaki saklama kaplarımı buraya alıp şu ikinci kattaki tabaklarımı buraya koyup ikinci kata da kepçeliğimi koyacağım çünkü. O yüzden şöyle bir yer değişikliği yapmam gerekiyor. Ve şu an buraya başladım ama <laughs> şey oldu yani, büyük bir hevesle başladım ama şu an enerjim bittiği noktadayım, bilmiyorum ne yapacağım. Şimdi biraz çekeceğiz, kamerayı kapatı-, kapatacağız. Eşim bana yardım edecek. Çünkü böyle koyduğumuzda sadece arkamızı izliyorsunuz. <laughs> O yüzden eşimin hani buraları yakın çekmesi lazım. Biraz çekecek, biraz yardım edecek, biraz çekecek. Öyle idare edeceğiz artık.
Ne yapıyorsun aşkım?
Evet. Kayboldum, kayboldum Allah'ım. Pişmanlık yükleniyor. Neyse, oldu artık olduğu kadar. Şimdi şöyle burayı çay kahve köşesi, sos köşesi gibi bir şeyler yaptık arkadaşlar. Burası da ıvır zıvır, yani burayı görmeseniz de olur. Buraları da bir şeyler koyacağız yine. Sonrasında da işte yerleştirerek devam ediyoruz. Öyle yani bir kaşıklık kepçelik dedik, konu nerelere geldi ama buraları da artık toplamamız gerekiyordu bu arada. Hep öteliyorduk ama bugün o günmüş ve şimdi toplayacağız, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bayağı yorulduk ve kan şekerimiz düştü. O yüzden gevrek yiyoruz ve yoğurt yiyoruz. Öğlen gevrek almıştı Sercan.
Tamam, yorulduk. Ne niyet ne kısmet.
Vallahi
Gerçekten öyle oldu.
cidden kan şekerim çok düştü ya.
Şey gibi, dertleşme arası gibi oldu ama gerçekten biz sadece bulaşıklık ve şeyi planladık. Ocağı değiştiririz diye planladık ama işler kaşıklık pardon.
Kaşıklık. Evet.
İşler çığırından çıktı.
Bu arada
Hı.
foça yoğurt ve gevrek. Benim favorim tire ama tire yokken foçanın da gideri var.
Aynen.
Sen foçayı daha çok mu seviyordun?
Ben foçayı daha çok seviyorum. Sen ekşi sevdiğin için tire de ben foça bilmiyorum. Yani babam da çok severdi. Biz böyle foçacıyız. Genel olarak ben normalde de foçayı seviyorum ya. İlçe olarak da. Ondan dolayı. Hadi bakalım hayırlısı.
Neyse, biraz enerji depolayalım da biz sonra devam edeceğiz. Lütfen <laughs>
Evet, bu kadar emeğe gerçekten takip edip beğenmeyi, beğenmeyi,
takip edip beğenip beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
evet <laughs> dedikten sonra atmam peki aldı. Unutmayın arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar burayı boşalttık. Burayı şöyle alt kısma aldık. Şöyle göster aşkım. Yani şu an buralar dağınık arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. O düzeni koruyamayacağımız için kendimizi yıpratmama kararı aldık. <laughs> Şimdi buraya tabaklarımı koyacağım. O yüzden şimdi burayı siliyorum. Ondan sonra oraya da kepçeliğimi koyacağım zaten. Şimdi buraları böyle bir güzel silelim efendim. Biz okula geç kalacağız. <laughs>
Okula geç kalacağız.
Biz işe geç kalacağız. Çünkü çok yorulduk bugün, yarın uyanamayacağız.
Oba. Oo, yüzün nasıl parladı?
Oo, wow. Akşam güneşi kime vuruyordu?
Kime?
Tabii ki güzele. Senin bilmen lazım bunları kız.
Evet.
<laughs> Çirkin miyim ben?
Kızım ne alakası var? Akşam güneşi de sabah güneşi de hep sana vuruyor zaten. Yani sen hep güzelsin.
Gözlerimden kalpler fırlattım size. Hadi hadi cıvıtma, kalk kalk. Bir sürü işimiz var. Hadi yürü yürü. Evet, şimdi tabakları koyuyoruz.
Yerleştirirken. Koyuyoruz derken?
Sen koyuyorsun aşkım.
Evet.
Çünkü sen dedin eğilme diye. Benim belimde sorun olduğu için.
Evet.
Arkadaşlar şuraya bakın. Gerçekten yani biz iki kişiyiz burada bu evde.
Aa, hiç olur mu?
Ama
Tamam da iki kişi yaşayıp on beş kişilik takım olmazsa öyle şey mi olur? Değil mi hayat?
arkadaşlar bakın bir. Hele bir bakın şunlara, şu manzaraya bir bakın.
Hele şu şu sadece ben en çok şikayet etmek istiyorum takipçilere.
<laughs> Hele şu manzaraya bakın.
Biz iki kişi yaşıyoruz. Sadece şu Türk kahvelerine bakın.
Aşkım ama o konuyu konuşmuştuk önceden seninle. Çok hediye de gelmişti. Ve arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Bence hiçbir şey yok. Kesinlikle yorumlara yazın.
Tamam gel. Bardak.
Hiçbir şey yok.
Gel gel bardak.
Bak burada da kesinlikle hiçbir şey yok abi.
Ki burada daha bulaşıklıkta falan olan bardaklar var.
Hayır ya. Hayır ya.
Peki bu? Peki bu?
E burada da hiçbir şey yok. Yok. Yok, bu kadarcık arkadaşlar.
Bu ne ya? Kahve bardakları şeyler.
Aşkım hiçbir şey yok. Sen var ya hiç bilmiyorsun yeni gelinler kaç çeşit şey alıyor. Var ya siz erkolar. Arkadaşlar bu erkolar zaten var ya. Ama boş verin bu erkoları yani gerçekten.
Hmm, kesin öyledir.
Hiçbir şeyden anlamıyorlar. Neyse. Evet, şimdi tabaklarımızı koyduk. Burası boşaldı. Buraya hemen şu kepçeliğimizi koyacağız arkadaşlar.
Oba.
Şöyle. Ve bunu yerleştireceğiz.
Evet, şuraya kepçeliğimiz gelsin. Evet, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Kepçeliğimizi de koyduk. Şimdi kepçeliğimizi... <laughs> O duruş neydi? <laughs> O
<laughs>
Yazsana tekrardan. <laughs> Kepçeliğimiz gelsin. Hani koydu kepçeliği.
Bak şimdi.
Bak kepçeliği koydu. Koy.
Neyse konumuza dönelim.
Neyse, anyway, hadi bakalım. Şimdi kepçelerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Artık var ya kafayı yedik yani. Kaç saattir mutfaktayız ve bu geldi bana. Evet arkadaşlar, enerji, enerji, evet. Enerji. <laughs> Enerji yüklüyoruz şu an kendimize. Hadi bakalım. Şimdi bu kepçelerimizi, şeylerimizi alalım şuradan hemen.
Bu arada mısır kovasındaydı.
<laughs>
Son bir ayını mısır kova yok, son iki üç haftasını mısır kovasında geçirdiler evet.
Evet. Şimdi hadi bakalım buraları yerleştirmeye başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yattım Allah kaldır beni, nur içine daldır beni. Hadi bakalım. <laughs> Gerçekten artık sinirlerim bozuldu ya. Üf. Gına geldi, gına gına arkadaşlar. Haftaya neyse ki tatile gidiyoruz. Valla ev işlerinden bıktım, yoruldum artık taşındığımdan beri. Neyse ki tatile gideceğiz ve e, bunların acısını tatilde çıkaracağız.
Büyük ihtimalle kullanıcılar bu videoyu izlerken biz o ara Antalya'da çiniyor olacağız.
Evet. Deniz, kum, güneş. Hadi bakalım. Buraya da böyle yemek tabaklarımızı koyduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya buraların düzeni de böyle oldu. Çünkü çok eşya olunca ve gerçekten yaşayan bir ev, mutfakta zaman geçirmeyi seven insanlar olduğumuz için şurada stokladığım bazı ürünler var. Bu şekilde oldu ama bence yani kendi içinde bir düzeni var yani. Şöyle şuralara böyle pişirme kağıdımızdır. Air fryer kağıdı, kağıdı, air fryer kağıdı, işte mumlar, pipetler vesaire ıvır zıvırlar geldi. Şuraya da şöyle bakliyatlarımızı koyduk. Burası böyle oldu. Bu şekilde. Yani gayet güzel oldu. Şimdi son olarak da şuraya şöyle bir şey koyacağım. Hemen göstereyim. Yani şuralar biraz dağınık ama artık yapacak bir şey yok. Şunun bir tanesini alacağım. Oraya koyacağım ve e, kahve bardaklarım var daha kullanmadığım. Gerçekten çok hediye geliyor bu arada arkadaşlar. Ben almıyorum. Biliyorsunuz yani kahve fincanı çok hediye gelen bir şey.
O yüzden onların hepsini koymak istiyorum. Hepsini kullanmak istiyorum. Değerli arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan, akrabalarımdan, sevdiklerimden çok kahve fincanı hediyesi geldi. Onların hepsini kullanmak istediğim için onları da buraya koyacağım. Zaten son aşamamız bu. Bunu da yaptıktan sonra finito. Arkadaşlar kamerayı kapattık tam e, buranın çekimine geçecektik. Deprem oldu. Gerçekten büyük bir deprem oldu. Ben hissettim zaten. Bir salla, sallandı, durdu, sonra tekrar sallandı. Hatta tedirgin olduk hemen, böyle bir hani yaşam alanı, yaşam üçgeni oluşturabileceğimiz bir alan baktık hemen. Şimdi AFAD'ın verilerine göre altı nokta bir altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem olmuş Balıkesir Sındırgı taraflarında. Gerçekten çok büyüktü. Allah'ın beterinden saklasın. Zaten deprem ülkesi olduğumuz için travmalarımız var. Gerçekten Allah'ın beterinden saklasın diyorum. Şimdi dediğim gibi burayı bir düzenleyelim. Burayı bir halledelim. Sonra videomuzu bitirelim. Başladığımız işi bitirelim diyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burayı boşalttım. Şöyle koyduk. Buraya koyduk. Şimdi bunları tek tek koyacağım bakalım. Haydi yallah bismillah başlıyoruz. Evet, tabakları şöyle koyayım dedim ayrı. Şu şekilde tabakları ayrı ayrı koyayım dedim. Ama sanırım onun hepsini başaramayacağım ya. Neyse. Bilmiyorum. Bir şekilde yerleştireceğim. Olmadı yerleştiğimde size tekrar şey yapayım, göstereyim. Evet arkadaşlar, kahve fincanı rafım da bu şekilde oldu. Bu arada bunun çoğu hediye. Siz Sercan'ın dediklerine bakmayın. Gerçekten. Bunu mesela Beyza arkadaşım almıştı. Bunu Yasemin aldı. Bu kırmızıyı da Yasemin aldı. Bunu e, Elsim Elvan ablam aldı. Bunu Feyza arkadaşım aldı. Yine böyle arkalarda bakıyorum.
Onu ben almıştım. Bunu ben almıştım.
Bunu Sercan aldı. Evet. Ee,
Şu arkalarda da var.
bunları kendim almıştım. Ondan sonra bunu bu yöneticimizin yılbaşı hediyesiydi. Pardon, şu anki müdürümüzün, o zamanlar yöneticimizdi. Öyle yani. Çoğu hediye bunların. O yüzden benim aldığım az bir şey. <laughs> Neyse işte bu şekilde oldu burasının düzeninde. Burayı da böyle yaptık. Bu şekilde yaptık. Şöyle kahve bardaklarımızı, kupalarımızı koyduk. Burası da böyle oldu. Arkadaşlar gerçekten şu metal şeylerden alın bence, raflardan. Bu şekilde böyle bir sürü alanınız olmuş oluyor. Ben çok memnunum. Eski evimde de kullanıyordum. Burada da o kullandığım ürünleri tekrardan kullandım. Zaten sağlamlardı. Sizlere de öneriyorum kısaca.
Evet. Bardaklarımın düzeni de bu şekilde oldu. Görüyor musunuz ne kadar boş alan kaldı. Bu demek oluyor ki yenilerini alabilirim. Şaka şaka, tabii ki almayacağım. Bu kadarı yeterli bizim için. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gerçekten çok yorulduk. Bir de üstüne deprem <laughs> yaşayınca bir enerjimiz çekildi. Şimdi yemek yememiz lazım. Ee, ama umuyorum ki sizler için güzel, keyifli bir video olmuştur yine de. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın.